Bim aktüel ürünler on üç Eylül iki bin yirmi dört kataloğunda birbirinden güzel harika mutfak ürünleri, çeyizlikler, ev gereçleri, elektrikli ev aletleri var. Hızlıca bakalım. Mesela Tefal'den çok güzel şeyler geliyor. Tefal karnıyarık tenceresi yirmi altı santim çapında sekiz yüz doksan dokuz lira. Tefal'in yine sahanı yirmi iki santim beş yüz yirmi dokuz T L. on üç Eylül bim resmi kataloğunda Tefal Simplicity tava otuz iki santim beş yüz doksan dokuz T L çeyizlik olarak düşünülebilecek ürünlerden. Yine bir diğer Tefal ürünü servis seti üçlü. Bu da yüz doksan dokuz lira. Alpina çelik mutfak gereçleri var. Burada ne alırsanız yetmiş dokuz T L. Patates eziciden soyucuya, hamur kesme bıçağı, rende, karıştırıcı, maşa ne alırsanız yetmiş dokuz lira. Tefal manuel rondo beş yüz mililitre hacimli beş yüz kırk dokuz T L. Alpina'nın ikili peynir bıçağı var doksan dokuz lira. Metal saplı sunum ya da kesme tahtası çeşitleri burada da tanesi yüz on dokuz T L. Çok amaçlı mutfak makası doksan dokuz T L. Videomuzun başındayken hatırlatalım, sonra unutuyoruz. Destek için iki saniye hemen videoyu beğenelim, yorum yazalım ve kanalımıza abone olalım. Ben BİM'e on üç Eylül'de giderim arkadaş, şu ürün için dediğiniz ürün hangisi ise yorumlara yazın video altında, bakalım hangi ürün yıldızlaşıyor. Kare badya dokuz buçuk litre otuz dokuz elli. Bölmeli poşet çay kutusu farklı pratik ürünlerden kırk dokuz lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası beş litre hacimli otuz dört elli. Tek fiyatlı ürünlerde de çok çeşitli şeyler var. Çamaşır ipinden çöp kovasına, maşrapadan silgeçe, e, faraştan mandal sepetine, huniden çamaşır ipine on yedi elli. Rölyefli porselen yemek takımı on sekiz parçadan oluşuyor. altı kişilik sekiz yüz kırk dokuz T L. Büyük derin çelik tencere cam kapaklı beş yüz doksan beş T L, böyle tam aşure tenceresi diyebileceğimiz ürünlerden. Cam kahve fincan seti on iki parçadan oluşuyor. altı fincan altı tabak yüz altmış dokuz lira çeyizlik olarak düşünülebilir. Yeni gelen takipçilerimiz, vefalı abonelerimiz hoş geldiniz. Cam sıvı sabunluk yetmiş dokuz lira. Paşabahçe gala ayaklı çay bardağı yüz otuz dokuz T L. Bu ürünler hep cam ürünler Paşabahçe. Bu da Bistro şeffaf kapaklı sürahi bin sekiz yüz C C yüz yirmi dokuz T L. Invitation oval tabak on yedi santim çapında altmış dokuz lira. Frigo bölmeli tereyağlık dört yüz seksen C C seksen dokuz T L Paşabahçe ürünleri arasında.
Paşabahçe borcam sufle kabı çeşitleri farklı şekillerde otuz iki elli. Kavanoz var dört yüz yirmi beş cc on bir T L. Kavanoz altı yüz altmış cc on iki T L. dört bölmeli dolap düzenleyici. Bu dolaptaki demir borular var ya, oraya böyle cırt cırttan üstten takıp asıyorsunuz. Araya da, e, koyuyorsunuz kıyafetleri seksen beş T L. Çift gözlü çekmece düzenleyici doksan dokuz lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici seksen dokuz T L. Çeyizlik ürünler demiştik. Yeni ev kuracaklar, düğün, nişan hazırlıkları yapanlar. Kumtel'den turbo siyah cam ankastre set, cam ocağı, fırını, davlumbazı yedi bin iki yüz doksan T L. Philips Airfryer dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L son yılların moda ürünlerinden. Fakir mikrodalga fırın yirmi litre kapasitesi var. Bu da iki bin dört yüz elli T L. Arnica elektrikli süpürge, toz torbasız bir süpürge üç bin iki yüz doksan T L. Heyfer'den yeni nesil, bu nedense son zamanlarda robot süpürgelerden daha çok böyle dikey şarjlı süpürgeler revaçta olmaya başladı. Hanımefendilere daha pratik geliyor herhalde. Çünkü o robot süpürgeler böyle her yere giremiyor. Heyfer şarjlı süpürge Pro Clean X dört bin beş yüz lira. Fakir çay makinesi T N More serisi bir nokta yedi litre alt hacmi var. bin doksan T L. Tablet mop temizlik seti on üç litre yüz yetmiş T L. Fonksiyonel askı çeşitleri. Valla ister pantolon, ister kravat, ister şal, ne isterseniz asabilirsiniz. yirmi dokuz elli. Sütlük var. on dört santim çapında yüz kırk dokuz lira. Cam pipetli bardak dört yüz elli cc yüz yirmi dokuz T L. Helen meşrubat bardağı üç yüz yirmi beş cc yetmiş dokuz lira. İkonik kase Paşabahçe on yedi santim çapında otuz dokuz elli. Matara beş yüz mililitre okullar açılmadan yüz yirmi dokuz T L ama tabii on üç Eylül'de geleceği için okullar açılmış oluyor. Kavanoz bin cc on üç T L. Namaz elbisesi yandan bağlamalı farklı bedenlerde yüz doksan dokuz T L. Tabii bizim kanalımızı takip edenlerin yüzde seksen seksen beşi hanımefendi takipçilerimiz ama aynı zamanda beyefendiler de var. Canlı yayına da katılıyorlar. Ee, onlara da ayrıca selamlar olsun. Onlar da vefalı takipçilerimiz arasındalar tabii ki. Pantolon kadınlar için yüz yirmi dokuz T L farklı renklerde. Çantalı dikiş seti çok hoşuma gitti bu. Böyle pratik. İçinde çengelli iğneden düğmeye kadar, renk renk makaralara kadar, makasa kadar her şey var. altmış dokuz T L bence fiyat da fena değil. bim yirmi Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak bu indirimler. Resmi katalogdan sadece gerçekleri size haber veriyoruz. E, videoyu beğenip beğendiğiniz ürünü yorumlar kısmına paylaşmayı unutmayın. Hala abone olmayanlar varsa mutlaka abone ol butonuna da basın. Penye şal yetmiş beş lira.
Koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santim yüz yirmi dokuz lira. Koltuk şalı yetmiş dokuz T L. Valiz organizer set. Valla bu uzun yolculuklarda çok işe yarıyor. Valizin içinde böyle darma duman oluyor koyduklarınız ama bunlar derli toplu oluyor. yetmiş dokuz lira altılı. Waffle kurulama bezi yirmi dokuz elli. Yüz havlusu Magenet marka elliye yetmiş altmış dokuz lira. Masa örtüsü klasik pötikare desenler kırk dokuz elli, yüz kırka yüz kırk. El havlusu isterseniz bu da yirmi dokuz elli. Kapı önü paspası kırk beşe yetmiş beş santim kırmızı ya da siyah renkli kırk dokuz elli. Buffalo F-Bike, E-Bike bu da yaklaşık elli bin T L. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi üç bin T L. Başka neler var? Polisan Aqua tavan boyası on litrelik dört yüz lira. Polisan Aqua iç cephe beyaz plastik boya on kiloluk, bu da üç yüz elli T L. Fakir Execute iki bıçaklı on beşi bir arada çantalı erkek bakım seti. E, bu da evet erkekler için güzel bir ürün. Bayağı bir şey var içerisinde, bin T L. Fakir saç sakal kesme makinesi dört yüz otuz lira. Tekli karma bebek body üç on iki ay arası ufaklıklar için elli iki elli. Polo Smart'ın Pro kablosuz kulaklığı dört yüz lira. Polo Smart'ın akıllı saatleri farklı renklerde üç yüz lira. Polo Smart'ın bir de akıllı bileklikleri var. Bu da iki yüz otuz T L. Polo Smart kablosuz klavye ve mouse seti dört yüz lira. Polo Smart'ın kablosuz sessiz mouse'u. Sessiz mouse dedi, hani bazen böyle mouse'a basınca çatır çıtır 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 ses çıkartıyor ya. E, o yüzden bu biraz daha az ses çıkarıyor. yüz seksen T L. Polo Smart Type-C Hub çoklayıcı üç yüz yirmi T L. U S B bazen laptoplarda böyle iki tane filan oluyor ya, bir de bir sürü şey takılıyor. Bununla çoklayabiliyorsunuz. üç yüz otuz, üç yüz yirmi lira. H D M I kablo üç metre bin T L, dört K Ultra H D çözünürlüğü destekliyor. Polo Bluetooth mouse Polo Smart yüz elli T L. Nautica yirmi bin miliamperlik hızlı şarj aleti altı yüz elli lira. T C L elli sekiz inçlik televizyon Google T V on dokuz bin T L. elli beş inçlik Google T V ise on sekiz bin lira. Nautica Sport Tumbler Termos yedi yüz lirayken Nautica Sport Tumbler Termos dokuz yüz elli mililitre sekiz yüz lira. Tekli ayakkabı rampası on yedi elli. Desenli kahve bardağı beş yüz mililitre on iki elli. Polo Smart kablosuz hoparlör iki yüz altmış beş lira.
Kusura bakmayın. House Pratik yazı tahtası üç yüz T L. Bazen böyle çok fazla üründe uzun videolarda, e, şey oluyor, gıcık oluyor. İlk alfabe kitabım yüz doksan T L. Yazı tahtası farklı renklerde yetmiş T L. Denge oyunu yüz on lirayken rulo satranç takımı yüz yirmi T L. Abaküslü yazı tahtası yetmiş T L iken son kale oyunu yüz otuz lira. Barbie Prenses Bebekler iki yüz lira. Polly Pocket arkadaşları yüz otuz T L. İkili arabalar Hot Wheels'tan yüz otuz lirayken oyun seti yüz kırk T L Play-Doh. Çıkartmalı okul öncesi kitaplar otuz iki elli. Hikaye kitapları tanesi otuz dört elli. üç boyutlu hologramlı puzzle dörtlü not defteri elli T L. Dikkat ve mantık bulmacaları otuz lira. Güçlü karakter serisi kitaplar on T L. Renkli balon beşli on dokuz elli. Yayınımızı izlediğiniz, videoyu beğendiğiniz, yorum yazdığınız için çok teşekkürler değerli takipçilerimiz. Sağ olun, var olun. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu faydalı bulduysanız WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan, böyle akraba gruplarında arkadaşlarınızla, komşularla, e, paylaşmayı da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın değerli takipçilerimiz.